Haşmet Babaoğlu, gelip geçici fakat 5 yıldızlı merhamet. Günümüz insanı için tatil ilaç, tatil rüya, tatil armağan. Kısacık bir süre içinde olsa. Bir yerlere gidelim, rutin mekanlarımıza hiç benzemesin. Havuzda kulaç atalım, yumuşacık yataklarda yan gelip yatalım, onlarca yemeğin hangisini yiyeceğimizi şaşıralım. Sonra geri kalan günler berbat geçse de ne önemi var? Çünkü artık iyi hayat, iyi tatil anlamına geliyor. Kuşaklar boyudur makine nizamıyla köle gibi çalışıp tatildeki özgürlüğüne tav olan Batılılardan bizim de bir farkımız kalmadı. İşte bu yüzden yazımın başlığı şöyle de olabilirdi. Alayımız batılı olmuşuz. Merhametimiz bile. Ne demek bu, anlatayım. Biliyorsunuz Suriyeli Küçük Ahmet masaların arasında dolaşarak mendil sattığı gerekçesiyle bir restoran çalışanı tarafından dövüldü. İddia böyle. 11 yaşındaki çocuk gözyaşları içinde ve burnu kanarken fotoğraflanınca olayı görmezden gelecek halimiz kalmadı, kızdık, köpürdük. Hem Ahmet'in yaralı kalbini hem de bizim zedelenen toplumsal onurumuzu tedavi etmek için acilen bir şeyler yapmalıydık. Çok geçmeden haberi geldi. Birileri Ahmet ve ailesine İzmir'deki lüks bir otelde tatil hediye etmişti. Bu kez küçük çocukla kardeşlerinin suda eğlenip yüzerken fotoğrafları servis edildi. Böylece Suriyeli sığınmacılar toplumda alttan alta kışkırtılan ayrımcı öfke gibi asıl meselelerle yüzleşmenin sıkıntılarını hiç yaşamadan olay tatlıya bağlanıvermişti. Fatma Barbarosoğlu'nun konuya ilişkin her satırı sarsıcı sorularla dolu dünkü Yeni Şafak'ta çıkan yazısını internetten bulup okumalısınız. Arkadaşlar, biraz izan diye sesleniyordu Barbarosoğlu. Sonra da soruyordu. Ahmet'i incitmenizin bedelini 3 günlük lüks otelle değiş tokuş etmeye kalkmak da nedir? Zihnindeki yarılmayı derinleştirdiğinizi, kendi hayatlarına geri döndüklerinde onun ve ailesinin duygusal açıdan ne hale geleceğini hiç aklınıza getirmediniz mi? Fatma Hanım bunları soruyordu ama kimsenin üzerine alındığını sanmıyorum. Çünkü zihinlerimiz oryantalist bir otobana dönüştü. Üzerinden Batı'nın ağır lojistik destek kamyonları geçiyor da içimizden parmağımızı kıpırdatmak gelmiyor. Nihayetinde Batı'nın yoksul ülkelere yaklaştığı gibi yaklaşmışız Ahmet ve ailesine. Yani oraya buraya 5 yıldızlı konfor serpiştirip geri kalanı yıldızsız sefalete mahkum etme tutumu. Düşünün, Ahmet'in annesi gazetecilere tatil savaşın yaralarına da iyi geldi demiş. Nasıl olur yahu diye sormayın. Sistem bu. İnsan öyle olduğuna inandırılıyor. Haşmet Babaoğlu, Sabah.